Masaldan anneme.
İlk adımım Bismillah. İlk duam Bismillah. Sağım solum Bismillah. Yüreğim atar Bismillah. Dilim söyler Bismillah. Haydi masalımıza başlayalım. Olsun ilk sözümüz Bismillah diyerek yine yeni bir masala başlıyoruz. Biz her şeye başlarken Bismillah çekiyoruz değil mi çocuklar? Ne zaman mesela? Yemek yerken, yataktan kalktığımızda, su içerken, eve girerken, oyuna başlarken, sınava girerken, giyinirken, yatağa yattığımızda, abdest alırken ve ders çalışırken her işte ne yapıyoruz? Bismillah diyoruz. Peki her işin başında Bismillah demek, Allah'ın adını anmak nedir? Berekettir, hayırdır. Allah'ın bizimle ve bizim yardımcımız olduğunu bilmek, ona güvenmektir. Kötü ve yanlış bir iş yapmayacağımıza söz vermektir. Yaratıcımıza teşekkürdür. O zaman ne yapalım? Biz de Bismillah diyerek başlayalım. Evet çocuklar, masalımıza başlamadan önce Zeynep ve Tarık kardeşlerle tanışalım mı? Bazıları onları biliyor ama bazılarınız bilmiyor olabilir. Zeynep ana sınıfına, Tarık birinci sınıfa gidiyor. Onlar Peygamberimiz Hazreti Muhammed'i aleyhissalatü vesselam çok seviyorlar. Evlerinde bir hadis kutusu var. Anne ve babaları kağıtlara hadis yazıp bu kutuya atıyor. Hadisler Peygamberimizin söylediği güzel ve öğretici sözlerdir. Zeynep'le Tarık her hafta bir hadis öğreniyor. Önce sallallahu aleyhi ve sellem, yani Allah ona salat ve selam etsin diyerek peygamberimize selam veriyor. Sonra kutudan bir hadis çekiyorlar. Hadisin anlamını büyüklerine soruyor ve öğrendiklerini kendi davranışlarında uygulamaya çalışıyorlar. Böylece Peygamberimiz gibi Allah'ın sevdiği bir insan olmak istiyorlar. Ona benzemenin mutluluğunu yaşıyorlar. İşte bu sefer de Zeynep ve Tarık aileleriyle birlikte yine kahvaltı ediyordu. Tarık, "Baba, bugün parka gidelim mi?" diye sordu. Babası cevap vermeden önce Zeynep, "Hadisimizi çekmeden olmaz," dedi. "Bu hafta sıra bende çünkü."
Bunun üzerine babaları Mehmet Bey, "Peki öyleyse hadisi öğrendikten sonra gidebiliriz," dedi ve iki kardeş zıplayarak bağırdı, "Yaşasın!" Zeynep'le Tarık hadis kutusunun olduğu odanın önüne geldiler. "Canım peygamberimizin güzel sözlerinden bir tane daha öğreneceğiz," diyerek seviniyorlardı. Tam o sırada odadan bir tıkırtı duydular. Herkes mutfakta olduğuna göre içeride kim olabilirdi? Zeynep çok korktu. Hemen abisinin arkasına saklandı. Tarık, "Korkma Zeynep, ben seni korurum," dedi. Kardeşinin kahramanı olmayı çok seviyordu Tarık. Yavaş adımlarla odaya yaklaştı, yaklaştı. Kapının kenarından başını içeriye uzattı. Bir de ne görsün? Kedileri Mırmır hadis kutusunun kapağıyla oynamasın mı? Patisiyle kapağı bir açıyor, bir de kapıyordu. Tarık, "Mırmır, bizi çok korkuttun," diyerek içeri girdi. Zeynep de onun peşinden geldi. Mırmır'ın yanına gidince patisinde bir hadis kağıdı olduğunu gördüler. Zeynep, "Akıllı Mırmır seni, bizden önce gelip haftanın hadisini çekmişsin." Tarık Mırmır'ın patisine takılan kağıdı aldı. Zeynep kağıtta yazan hadisi çok merak ediyordu. "Hadi abi, oku artık." "Peki," dedi Tarık kağıdı açarken, sonra da haftanın hadisini okudu. Allah yardım isteyenin yardımına koşulmasını sever. Zeynep, "Ben arkadaşlarıma yardım etmeyi çok seviyorum," dedi. "Başkalarına da yardım etmeliyiz," diye ekledi Tarık. İki kardeş mutfağa döndüğünde anneleri sofrayı topluyordu. Ona haftanın hadisinin Allah yardım isteyenin yardımına koşulmasını sever olduğunu söylediler. Kimlere nasıl yardım edebileceklerini sordular. Anneleri Melek Hanım, "Mesela çocuklar, mutfağı toparlarken bana yardım edebilirsiniz," dedi gülümseyerek. Tarık'la Zeynep, "Bu çok iyi fikir," diyerek ellerini çırptı. Mutfakta işler bittiğinde çok mutluydular. Çünkü yardım etmek, yardım eden kişiyi de mutlu ediyordu. O esnada annelerine yardım etmeyip orada boş boş otursalardı daha çok canları sıkılacaktı. Anneleri Zeynep'le Tarık'tan gözlerini kapamalarını istedi. İkisinin göğsüne de bir şey taktı. "Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz," dedi. Üzerlerinde renkli birer rozet gören iki kardeş sordu. "Bu ne anne?"
Yardımsever olduğunuzu gösteren bir rozet. Ben sizin yaşlarınızdayken mahallemizde Yardımsever Çocuklar Kulübü vardı. Bu kulübe üye olan çocuklar bu rozetten takardı ve bütün mahalleliye yardım ederdi. Daha sonra anneleri onlara yiyecek çantası hazırladı. Yakalarından çıkardığı rozeti son olarak içine koydu. Çantayı babaları Mehmet Bey verirken, "Bakalım bugün yardıma ihtiyacı olan birileriyle karşılaşacak mısınız? Zeynep'le Tarık yardım ederlerse onlara rozet takabilirsin" dedi. İki kardeş yaşasın, biz de yardımsever olmak istiyoruz diye bağırdı. İki kardeş babalarıyla birlikte evden çıktı. Yaşlı bir amca kaldırımda dinleniyordu. Onları görünce, "Elimdeki poşetleri taşımama yardım eder misiniz?" diye rica etti. İkisi de büyük bir sevinçle "Tabii ki amca" diyerek poşetleri taşıdı. Yaşlı amca onlara gülümseyerek, "Maşallah bu çocuklara ne kadar yardımseverler" dedi. Zeynep'le Tarık ona el sallayarak parka doğru yürüdü. Birlikte parka girdikleri sırada bir ağlama sesi duydular. Zeynep'in yaşlarında bir kız çocuğu, "Neredesin Pompon, neredesin Pompon?" diyerek ağlıyordu. Ona yaklaşarak niçin ağladığını sordular. Kız hıçkırarak, "Küçük köpeğim bahçemizdeki kulübesinde çok sıkılmıştı. Parka gezmeye çıkarmıştım ama onu kaybettim. Köpeğimi bulabilmek için bana yardım eder misiniz?" İki kardeş babalarına dönüp baktı. Babaları olur anlamında başını salladı. Bunun üzerine tabii ki yardım ederiz dediler. Babaları önce köpeğin özelliklerini öğrenmelisiniz diyerek Zeynep'le Tarık'ı uyardı. Küçük, tombul, siyah beyaz tüylü diye tarif etti küçük kız. Tarık, yani adı gibi Pompon'a benziyormuş deyince hep birlikte güldüler. Tarık üzgün olan kızı güldürebildiği için çok mutlu oldu. Üçü birlikte parkın içinde dolaşmaya başladılar. Bir yandan da "Pompon neredesin?" diye bağırıyorlardı. Parktaki havuzun yanına yaklaştıklarında "Hav hav hav hav" diye bir ses duydular. "Köpeğimin sesi bu" diyerek heyecanla bağırdı küçük kız.
Tarık, "Şşt, sessiz olun. Sesin nereden geldiğini dinleyelim," dedi. Sesin geldiği yere doğru iyice yaklaştılar, yaklaştılar. Bir de ne görsünler? Pompon boş havuzun içine düşmesin mi? Çok uğraşmasına rağmen bir türlü çıkamıyordu. Tırmanıp tırmanıp geri kayıyordu. Tarık hemen park bekçisinin yanına koştu. Kızlar ise köpeğin yanından ayrılmadılar. Durumu öğrenen bekçi amca yanına bir merdiven aldı ve Tarık'la beraber boş havuzun oraya gittiler. Bekçi amca havuzun içine önce merdiveni uzattı, sonra da kendisi indi. Pomponu kucaklayıp yukarı çıktı. Hep birlikte bekçi amcayı alkışladılar. Küçük kız hem Zeynep'le Tarık'a hem de bekçi amcaya çok teşekkür etti. Sonunda sevimli Pompon'a kavuşmuştu. Mehmet Bey çantadan rozetleri çıkardı. Bunun üzerine Zeynep'le Tarık rozetlerin anlamını küçük kıza anlattılar. O da "Yardımseverlik rozetlerini size ben takmak istiyorum," dedi. Mehmet Bey izin verince iki kardeşin yakasına rozetlerini taktı. Tarık eline bir rozet daha aldı. Sonra bekçi amcaya dönerek "Size de rozet takabilir miyim?" diye sordu. Bekçi amca "Tabii ki, bu benim aldığım en güzel ödül olacak," deyince hep beraber güldüler. Zeynep'le Tarık eve döndüklerinde çok mutluydu. Yakalarındaki yardımseverlik rozetlerini annelerine gösterdiler. Anneleri onlara çok güzel, havuçlu, tarçınlı bir pasta yapmıştı. Pastayı afiyetle yerken annelerine parkta olanları anlattılar. Yardımsever Çocuklar Kulübü'nü tekrar kuracaklarını, küçük kızın da onlara katılacağını söylediler. Anneleri buna çok sevindi. "Sizinle gurur duyuyorum. Eminim peygamberimizin öğütlediği gibi davrandığınız için Allah da sizi çok seviyor," dedi. Ve masalımız da burada bitti. Evet çocuklar, siz de isterseniz büyüklerinizden yardım alarak yardımseverlik rozetleri yapabilirsiniz. Ve Zeynep'le Tarık gibi Yardımsever Çocuklar Kulübü'nün bir üyesi olduğunuzu unutmayın, olur mu? Her zaman iyilik yaptığımızda biliyoruz ki Rabbimiz ve melekleri buna şahit oluyorlar. Belki de melekler bizim rozetlerimizi cennete saklıyorlar. Ne dersiniz?
Diyerek yatmadan önce yaptığımız duayla bitirelim. Yattım yatağıma, döndüm sağıma. Melekler şahit olsun dinime, imanıma. Yattım Allah kaldır beni, yanlışlardan koru beni. Ahlakımı güzelleştir, peygamberime sevdir beni. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İyi geceler.
İyi geceler.